Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu derste halledeceğimiz konu sayı basamakları olacak. Hemen sayı basamaklarının kısa basit birkaç tanımıyla başlayalım. Öncelikle basamak nedir? Basamak bir doğal sayının rakamlarının her birinin bulunduğu yere denir. Yani mesela buradaki bulunan 6 birler basamağındadır. İşte 8 onlar basamağındadır. 0 yüzler basamağındadır. 4 de binler basamağındadır. Basamak dediğimiz şey bu. Basamak değeri de ne? Bir sayının o rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değer. Yani ne demek istiyorum? Mesela buradaki 6 birler basamağında olduğu için 1 ile çarpılıyor. Basamak değeri 6'dır. 8 onlar basamağında olduğu için 10 ile çarpılıyor. Değeri 80'dir. İşte 0 yüzler basamağında olduğu için 100 ile çarpılıyor, 0'dır. 4 binler basamağında olduğu için 4 ile 1000 çarpılıyor. 4000'dir. Basamak değeri bunlar. Sayı değeri dediğimiz şey de direkt o sayının kendisi. Tamam mı? Başka da burada söyleyecek bir şey yok. Burada nasıl çözümlendiğini göreceğiz bir sonraki adımda. Şimdi çözümleme dediğimiz şey ne? Çözümleme dediğimiz şey de bu bir sayının rakamlarının bu basamak değerleri toplamı şeklinde yazacağız bunları. Basamak değerleri toplamı şeklinde. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Şimdi 1865 sayısı verilmiş 10 tabanında. Taban aritmetiğinde bunu daha detaylı göreceğiz de. Şimdilik burada bir örneğini yapalım. Mesela bu 0, 1, 2, 3. Neden 0, 1, 2, 3 yazdım? Çünkü burası nedir? 10 üzeri 0. Yani birler basamağı. Burası 10 üzeri 1 yani onlar basamağı. Burası 10 üzeri 2 yüzler basamağı. Burası da 10 üzeri 3 binler basamağı. Şimdi çözümleyelim. Bu 1'den binler basamağında artı 8 yüzler basamağında 6 onlar basamağında 5 de 10 üzeri 0. Zaten bu da nedir? 0, 1 olduğu için burası 5 oluyor. Yani biz ayırırsak bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Çözümleme dediğimiz olay tamamen bu. Şu üzerine aldığımız değerler, bunun değeri ne mesela? 3, 10 üzeri 3. 1'in bunun yanına yaz. Çünkü burası ne oluyor o zaman? 1000 artı işte 800 artı 60 artı 5. Bunu topladığınız zaman oluyor? 1865 oluyor. Çözümleme dediğimiz şey bu. Şimdi onluk sayma sisteminde kullanılan rakamlar neler? 0'dan başlayıp 9'a kadar şu bildiğimiz rakamlar 0'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz bunları kullanıyoruz. Onluk sayma sisteminde kullandığımız rakamlar bunlar. Onluk tabanında bir şey yazılırsa, mesela 3184 sayısı onluk tabanında yazılırsa biz bunu gidip de böyle şu şekilde yazmıyoruz, kullanmıyoruz. Neden? Bir şey onluk tabanındaysa onu direkt taban kısmını göstermeden de yazabiliriz. Mesela atıyorum 27, normal bir 27 normalde 10 tabanında yazılan bir sayı dizisi. Bak ama burada gidip sadece 27 yazsak bunun onluk tabanında olduğunu ben anlıyorum. Dikkat dikkat, asıl en önemli nokta zaten bu dersin şu. Burayı anlarsınız zaten, diğerleri hikaye kısmı. A, B, A, C, A, B, C, D sırasıyla 2, 3 ve 4 basamaklı sayılar ise, şimdi burada çözümleme yapacağız. Bak A, B bu iki basamaklı değil mi? Burası ne? 10 üzeri 1.
Bak 10 üzeri 1 çarpı A artı 10 üzeri 0'dı burası da. O da B. A, B, C'yi nasıl ayırırım? Burası 100 değil mi? Yüzler basamağı. Yani 100 çarpı A. Bu 10 onlar basamağı onlar basamağı olduğu için 10 çarpı B. Birler basamağı olduğu için C'de direkt 1 çarpı C diye düşünebilirsin. A, B, C'de 4 basamaklı sayısı için de 1000 çarpı A, 100 çarpı B, 10 çarpı C artı D'yi de ekliyoruz. Hemen bir tane örnek üzerine göstereyim. Mesela 3 A, A, A şeklinde 3 basamaklı bir sayı varsa ben bunu nasıl çözümlüyorum hemen? 100A artı 10A artı A. Bak bunları topladım ne yaptı? 111A yaptı. Bak bu 111A derken burası aslında 111 çarpı A. Bunu karıştırma. Mesela bize A'yı 8 vermiş olsa ne olur o zaman burası? 888 olur. Bak buraya da 8 koy, o da 888. Sadece çözümleme yapmış oluyoruz. Şimdi örneğe geçelim. Örneğimizde 3 basamaklı ABC doğal sayısı 2 basamaklı BC doğal sayısının 29 katına eşit diyor. Hemen yazalım. ABC doğal sayısı eşitmiş 29 tane BC, yani 29'un BC sayısının 29 katına eşitmiş. Şimdi çözümleme yapabilirim. Öncelikle 100A artı, ama bu soruda mesela BC şeklinde verdiği için burayı, sadece BC şeklinde verdiği için ben de burayı BC şeklinde bırakabilirim. Yani 100A artı BC şeklinde bırakabilirim. Bunun bana faydası olacak. Şimdi burada göreceğiz. Şimdi burada bir tane BC var değil mi? Bir tane BC var. Burada da 29 tane BC var. Bu BC'yi eşitliğin diğer tarafına atarsam ne olur? 100A eşittir 28 tane BC olur. 28 çarpı yani. Bu her iki tarafı kaça bölebiliriz? 4'e bölebiliriz sanırım. 25A eşittir 7 tane BC. Yani burası direkt iki basamaklı sayı olarak bıraktım. Şimdi ne olabilir burası? Eşit olabilecek şekilde A 7, BC de 25 olacak. BC 25 derken direkt aynen bize sonucu veriyor zaten. O iki basamaklı. Demek ki B 2'ymiş, C de 5'miş. A'yı da ne buldum? 7 buldum. A, B, C nedir o zaman? 7, 2, 5. Yani 725. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.